Uşaklar hoş geldiniz. Felaket bir video.
Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağım şimdi ben?
Abi karşıya gitmeye çalışırsın. Oradan arabanı değiştirsin, buraya gelmeye çalışırsın. Gelebilirsin.
<laughs>
Ama dikkat et, biri düşürmesin seni.
Abi Furkan benden uzak olsun.
Orospu gibi olursun. Aa, Servet abi kaydı.
Ananı sikeyim.
Abi F'ye basılı tut. Hayır hayır hayır.
E oradan bir dönüşünüz olacak.
Mert oradan nasıl beni geçtin amına koyayım?
Sen de düştün he.
Ulan Mert, Emir geldi vurmadı bana, sen gelip vuruyorsun bana ya.
Amına koydumun gavatı tipsiz pezevenk seni.
<laughs> Abi pardon.
Ya ikinci ölüm listesine alınan insan da belli.
<laughs>
Hep siktim seni.
Çok güzel attım arkadaşlar.
Efe dedim, kardeşim dedim.
La bilerek vurmadım, ben seni Furkan sandım. Yani bizim orospu olan Furkan.
Hmm, bir Servet abi bir sen şimdi.
O da Furkan.
Ya ya bir şey bir şey bir şey.
Bir şey, bir şey, bir şey, bir şey yok.
Amına koyayım.
Abi.
Mert gitti.
Ha Mert siktir et. Furkan bana vurmaya çalışırken öldü amına.
Ya bacak vuruyor bu araba ya. Böyle arabanın ta amını sikeyim.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz.
Ya amına koyayım.
<laughs> Furkan'ı kestim aşağı.
Yapma.
Kim bu kim bu kim? Ha. Tamam geçmiş.
Benim o, benim o.
Bakıyorduk, ben bunu geçemeyeceğim.
Oğlum şu arabadan bir çıkayım ya.
Abi bir dur, base'den daha yeni çıktım da.
Küfür de edemiyorum amına koyayım, annem bu.
Oo abi şimdi hep var kırım.
Servet abi götünü taşağını yiyeyim, yapma.
<laughs>
Abi yapma da.
Killer geliyor.
Abi yapma amına koyayım, yapma. Kitap gibi gitme.
Abi Mert iyi kurtardı şimdi.
Ha, kaldım.
Vallahi neden yaşadığımı bilmirəm.
Abi yettiniz beni şey ortalık orospu.
Oy biri patladı.
Öldüm amına koyayım. Öldüm amına koyayım.
Servet abi
Dur atma atma atma. <laughs> Atma dur.
<laughs> Sen beni şey yapardın ya az önce. <laughs> Furkan can çekişi korkma.
Amına koyayım.
Hayır.
Tamam. Git. Hay amına koyayım, aşağı düştüm ya. Ya iki tane <laughs> iki tane rampalı araba, gözünüzü seveyim ya.
Efe kaldı orada amına. <laughs> Furkan golf arabasından bucuklanıyor.
<laughs> Abi.
Yarrağım seni. Bilerek senin oradan geldim.
Asıl vereyim oğlum, atıyorsun kaça gidiyor idi.
<laughs> Furkan hain falan yapıyordu bana.
<laughs>
Hayır abi, kurbanınız olam, yapmayın.
Ha, Emir?
<laughs> Amına koydumun deli. Oha. Benim arabadan geri bir şey kalmadı oğlum. Yarram sen gitsene, ne dönüyorsun geriye?
Dur mu?
Furkan düştün mü la?
Evet.
La git siktir git.
Hayır.
Ne yapıyorsun amına koydum. Furkan sıkıntılı mısın? Gitsene. <laughs> Amına çaktım orada.
<laughs> Mert bay bay.
Hayır. Hayır.
Nasıl? Furkan ben bence bu arabayla hiç bana girmeseydin keşke.
Yo, yo. Yapma yapma yapma. Geldim amına koyayım, yapma.
Yok ettim la sizi.
Ya vay amına.
Asıl vereyim oğlum, atıyorsun taça gidiyor idi. Lan abi.
Ulan Serhat abi atacaktım.
Oğlum verdi bana Fiesta amına koyayım. <laughs> Furkan aşağı mı düştün lan?
Ben düşmedim.
Başlara X düştü.
Abi seni şöyle bir uğurlayalım.
<laughs> İbne. Yeter ama da ama demden beri düştüm. Verdi bize Fiesta amına koyayım.
Daha ne ararsın?
Ulan Mert'e çarpacağım diye.
Ford değil ne Fiesta?
Hı hı. Ya o arabanın aynısı amına koyayım.
<laughs>
Ananı sikeyim, tavana çıktım.
Hmm, Serhat abi geliyorum.
Amına koyayım ya.
Abi ne habersin?
O Ford Fiesta'yı.
Abi zaten gitmiyor araba.
Bırak da alayım onu ya. Sen sağdan ben soldan.
Ama mucuklanırım ha bu arabayla.
Ananı atanı sik.
Gelme. Oh. Dur da dur da. Acıyım bana amına koyayım.
Yani.
Yok oldum amına koyayım. <laughs> Arabada hiçbir şey kalmadı.
Lan ananı sikeyim.
Onu s-
<laughs> Oldu üçüncü.
Ulan Furkan abi deme gole he. Deme gole.
<laughs> O neydi abi?
Tamam tamam ben yazdım, Furkan abi de yazdım.
Babu babu.
Ana ışınlandı la içimde. Yapma.
Yazdım yazdım. Ananı sikeyim. Bu da da beni amına koyayım. Abi geleysin ha. <laughs>
I believe I can fly.
Amına koyayım.
Gelsem bu da değildi benim.
<laughs>
Ama orada dönecekler, Allah'tan rahmet diliyorum.
Ah.
Mert beni atacaktı, kendi düştü. <laughs>
Ya bu ambulansın ta zürriyetini sikeyim.
Ne oldu lan?
Abi şeye çarptım.
Furkan sal, sal beni sal. Benim intikamım var. Beni sal. Ben birini bekliyorum.
Tamam geç.
Tamam git, ben oradan hızlanacağım.
Biri uçar.
<laughs>
Ya hiç de önüme bakmadım amına.
Efeciğim.
He Efe'cim yok. Az önce hep bizi sikerdin. Unutmam.
Subaş direkt sen oradan ben buradan.
Abi dedik <laughs> bizi vurdu göşü.
Mal.
Mert bitirmiş amına koyayım.
Yo.
Sinsi sinsi gitti oradan ama. Ananı sikeyim. Beni bırak.
Aa düştü aşağı amına.
Dışarı çıktım amına koyayım.
Abi ambulans sikeceğim.
Merhamet edir efendim.
Çıkayım ondan.
<laughs>
Ananı sikeyim.
Abi yakışıyor mu golfe? Ayıp değil mi? Anana tanı. Düşüyorum galiba.
Sen niye golf arabasındasın lan?
Ne bileyim onu verdi bu. Gitme de gitmeyin. Osuruk gibi gidiyor buraya.
Dilini sikeyim. Hiç gitmiyor.
Ananı sikeyim ben gittim. <laughs>
Ah soldun sen. Mert gelme. Mert gelme. Gelme. Gelme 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 gel. Oh. Ananı sikeyim.
Mert onu at, Mert onu at. At onu, at at at. Golf'ten çıkamazsın o. Mert at onu, Mert at onu. Amına koyayım çıktı la.
Emira şey Efe.
Abi az önce aynı boku sen yapaydın, ne oldu?
Bilendim. Çok yavaş gidiyorsun bilendim.
<laughs> Sen adam.
Gitmiyor ki.
Ananı.
Efe sikerim seni. Ananı sikeyim.
Ben bir şey yapmadım abi.
Abi benden çekeceğiniz var.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz.
Ananı sikeyim. Furkan direkt şey geldim lan. Düzdür.
He güzel.
Mert osurayım ağzına Mert. Heh, Mert
Ananı.
Ne oldu?
ağzına osurayım Mert. Diğer taraftan.
Ne oluyor amına koyayım? Arkadaşlar ben yetimim, bana vurmayın, araba gitmiyor amına koyayım.
Ananı.
Abuna ne oldu ama? <laughs>
Abi araba gitmiyor.
Abi Mert.
Gitmiyor. Ananı sikeyim.
Mert'e sivrisinek gibi ısırırım ama.
Efe bırak beni, sikeceğim seni şimdi ha.
<laughs>
<laughs> Ay seni de sikeceğim ha.
Gün gelecek bu gruptaki herkesi sikeceğim. Çok fena sikeceğim hem de.
<laughs> İki paket.
Ben de Mert atmaya çalışıyorum.
<laughs> Kimdir ama uçuyor ama.
<laughs> Ben de düştüm ananı sik. Kimseye yanaşmayarım.
Haberiniz olsun. Efe'yi indirin aşağı.
İndirim indirim ne biçim konuşuyorsun abi.
Umarım az daha düşüydüm aşağı.
Ya bisikletli arabadan mı kaçılır amına koyayım, bu nasıl adalet?
<laughs> Gel buraya.
Merhabalar dostum.
Furkan Efe'yi aşağı almamız lazım.
Aynen öyle.
O kimdi? Yok oldu amına.
Furkan ben halimden <laughs> memnunum kardeşim.
Seni korumam altına alayım mı Emir?
Yani fenacık olmaz. <laughs> Gidemiyorum.
Vur ona, vur ona. Amına koduma bak.
Vuramadım. Bana ne oldu amına koyayım?
Güzel güzel, ben buradan yardırır giderim amına koyayım hiç.
Oğlum.
Bas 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 ananı sikeyim bas.
Beyler Efe bisiklette yalnız, onu hatırlatmak isterim.
E vur ona. Aşağı düşeceğim diye vurmadım sana sıfır. <laughs> Vurdum abi meyve sebze sikeyim.
Hayır, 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 hayır.
Hay amına koyayım ya.
Hadi siktir git Furkan. Arkadaşlar kolaydı bu arada. İşinize bakın. Uşaklar videoyu beğeni kanala abone olmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz içerik için takip edin işte de ne yapın.